Acil tesisim. Şaşırtıcı haber, yeni transfer olabilir. Ancak bundan önce son videoları kaçırmamak için kanala abone olun. Samet Aybaba'nın transfer listesi ortaya çıktı. Beşiktaş'a dünya yıldızı on numara. Anlaşılırsa yedi milyon euroluk isim bedava gelecek. Süper Lig'de istediği sonuçları alamayan Beşiktaş'ta transfer çalışmaları hız kazandı. Futbol Takımları Genel Koordinatörü Samet Aybaba'nın transfer listesine dünya yıldızı bir on numara girdi. Siyah beyazlı takım anlaşma sağlarsa yıldız futbolcuyu bedelsiz olarak kadrosuna katabilecek. Bu sezon beklentilerin altında kalan Beşiktaş, ligde aldığı sonuçlarla taraftarını üzdü. Siyah beyazlı takım son olarak ligin yirmi dokuz haftasında deplasmanda Gaziantep F K K'ya deplasmanda iki sıfır yenildi. Ev sahibi ekibe galibiyeti getiren golleri Sorescu ve Dragus kaydetti. Beşiktaş bu sonuçla kırk altı puanda kaldı ve haftayı dört sırada tamamladı. Siyah beyazlı takım rotasını ligin otuz haftasında Antalyaspor ile oynayacağı maça çevirirken Beşiktaş Futbol Takımları Genel Koordinatörü Samet Aybaba transfer çalışmalarını sürdürüyor. Fotomaç'ın haberine göre Aybaba'nın listesindeki isimlerden birinin Alman ekibi Borussia Dortmund forması giyen Marco Reus olduğu belirtildi. Aybaba, Almanya'da Borussia Dortmund'un P S V'yi ağırlayacağı maçta Reus'u takip edecek. Beşiktaş, Alman ekibiyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek yıldız futbolcuyu anlaşma sağlarsa bedelsiz olarak transfer edebilecek. otuz dört yaşındaki futbolcu bu sezon çıktığı yirmi sekiz maçta altı gol attı, yedi asist yaptı. Transfermarkt'a göre değeri yedi milyon euro olarak gösterilen Marco Reus, Dortmund'da çıktığı dört yüz on beş maçta yüz altmış yedi gol attı, yüz yirmi sekiz asist yaptı.